Değerli basın emekçileri, sendikamızın BES-AR Araştırma Merkezi tarafından hesaplanan iki bin yirmi dört yılı Aralık ayı açlık ve yoksulluk sınırlarını bilgilerinize sunuyoruz. Sendikamızca gıda fiyatları üzerinden yapılan hesaplamaya göre dört kişilik bir memur ailesinin sağlıklı beslenmesi için yapması gereken aylık harcama tutarı iki bin yirmi dört yılı Aralık ayında otuz bin dört yüz yetmiş beş liraya, tek bir bekar çalışanın yara yaşam maliyeti ise kırk bin altı yüz yirmi altı liraya ulaşmıştır. Gıda harcaması ile giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu aylık harcamalar tutarı, yani yoksulluk sınırı yetmiş dokuz bin dokuz yüz kırk sekiz liraya ulaşmıştır. Sağlıklı beslenmenin günlük maliyeti Aralık ayında bin on beş liraya ulaşmıştır. Değerli basın emekçileri, iktidar yarattığı ekonomik krizden mağdur olan biz kamu emekçileri, kamu emeklileri, asgari ücretliler ve işçilerin yaşadığı derin yoksullaşmaya kalıcı çözümler üretmediği gibi, ekonomik kayıpların ortadan kaldırılması için anayasal haklarını kullanan biz emekçileri baskı altına alan, grev haklarını kullanan işçilerin ilan ettikleri grevleri ertelemeye devam etmektedir. İktidar ortaklarının bilmesini istiyoruz. Bu ülkede yaşanan derin yoksullaşma, yüksek kiralar ve barınma sorunu, açlık sınırı altında emekli aylıkları ve yoksulluk ücreti altında kalan asgari ücret dayatmaları, emekçilerin ebeveyn hakkı olan kreş hakkı ve emzirme odaların halen olmaması, söz verildiği halde kaldırılmayan ve derin mağduriyetlere yol açan mülakat uygulamasının halen devam etmesi, bütün bunlar ve benzeri sorunlar toplumsal barışı bozan temel sorunlar olarak devam etmektedir. İktidarın bugüne kadar uyguladığı sermaye yanlısı ve yoksul düşmanı politikalardan bir an önce vazgeçmeye, bizlerin yaşadığı derin yoksullaşmayı ve hak kayıplarını ortadan kaldıracak çözümleri acil üretmeye çağırıyoruz.